Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanak yemeği tarifimi paylaşacağım. Çok lezzetli oluyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen. Buyurun tarifimize geçelim. Uygun bir tencereye 2 yemek kaşığı zeytinyağımı alıyorum. Ve bir orta boy soğanım ile güzel bir şekilde kavuruyorum. Soğanlarım pembeleştikten sonra içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum ve yine güzel bir şekilde kavuruyorum. Kavurduktan sonra içerisine 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Baharatlarım da kavrulana kadar güzel bir şekilde karıştırıyorum. 1 su bardağı suyumuzun öncelikle çeyreğini ekliyorum. Salçamızın ve baharatlarımızın daha kolay kavrulabilmesi için. Salçam ve baharatlarım birbirine özleştikten sonra yarım kilo ıspanak kullanacağım. Ben daha önceden temizlenmiş buzlukta olan ıspanağımı kullanıyorum. Sizler taze olarak da kullanabilirsiniz. Ve güzel bir şekilde tekrar karıştırıyorum. Hafif kavuruyorum ve içerisine bir fincan pirinç ekliyorum. 1 kilo ıspanak kullanacaksanız 1 çay bardağı pirinç kullanabilirsiniz. Ve tekrar güzel bir şekilde kavurduktan sonra kalan suyumu ilave ediyorum. Eğer su az gelirse biraz daha ekleyebilirsiniz. Ve kapağını kapatıyorum. 20 dakika pişmeye bırakıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.